Asırlar değişir ama değişmeyen bazı şeyler vardır. Bir tanesi de insanlardaki Hızır aleyhisselam, Hızır peygamberi görme isteği. Nice evliyalar gelmiş, nice büyük zatlar gelmiş, nice padişahlar, krallar gelmiş. Hepsi Hızır Aleyhisselam'ı görmeyi çok istemişler. Kimisi onun duasına mazhar olup Allah katındaki değerinin artması için ve günahlarının affı için onu görmek istemiş. Kimisi ondan bir ilim öğrenmek veya bir hikmet duymak istemiş. Kimisi maddi sıkışıklığını gidermek istemiş. Kimisi muzdarip olduğu bazı hastalıklardan dolayı görmek istemiş. Kimisi borçları için, kimisi uğradığı bazı doğal afetler veya musibetler için istemiş. Bugün de baktığınız zaman insanların internet üzerinde sürekli arattığını görüyorsunuz. Acaba ben de Hızır Aleyhisselam'ı görebilir miyim? Acaba ben de ihtiyacım olan şeylere ulaşmak için Allah'ın dostu olan Hazreti Hızır'dan yardım isteyebilir miyim? Elbette isteklerimizi direkt Cenab-ı Hakk'a elimizi açarak istememiz gerekir. Ama Hızır Aleyhisselam'a bu kadar iştiyak duyulmasının sebebi belki de Allah'ın ona yüklediği özel vazifedir. Allah'ın yardımını dağıtmada onun görevli olduğunu insanların bir şekilde bir yerlerden duymasıdır. Nice padişahlar gelmiş. Mesela Sultan Süleyman gelmiş, yedi cihana hükmetmiş, dünyanın en kudretli ve şevketli hükümdarı olmuş ama hocası Yahya Efendi'ye onun Hızır Aleyhisselam'la sıklıkla görüştüğünü duyduğu için sürekli ricada bulunurmuş. Beni de bir gün Hızır Aleyhisselam'la görüştürsen ya dermiş. Bir gün sırf bu niyetle Yahya Efendi'nin kapısına gitmiş. Yahya Efendi karşısında o haşmetli sultanı görünce hem de çok sevdiği talebesini görünce reddedememiş ve sultanla beraber bir kayıya binip yolculuğa çıkmışlar. Kayıkla biraz seyahat ettikten sonra kayık bir yerde duraklar ve orada boylu poslu, temiz yüzlü genç birisi kayığa biner. Kayık seyahate devam eder ve o genç Yahya Efendi ile sohbete başlar. Onlar aralarında sohbet ederken Kanuni Sultan Süleyman ufuklara bakmaktadır ve gözleri dalgındır. Sultan devlet işlerinin ve insanı bitap düşüren o yoğunluğunun yorgunluğu içinde denizi seyredip denizin dalgalarını eliyle okşarken bir anda padişahlık mührünü de elinde taşıdığı, onun için çok büyük anlam ve değer ifade eden yüzüğünü suya düşürmüş. Buna çok üzülmüş. Sultan Süleyman yüzüğünü düşürdüğü için çok üzüle dursun. O gençle Yahya Efendi aralarında muhabbet etmeye devam ederler ve kayık varacakları yere ulaşmıştır. Sultan Süleyman üzgün bir halde tam kayıktan inecekken o genç sultanın elinden tutar ve elini arkaya doğru uzattığı zaman bir balık ağzında taşıdığı Sultan Süleyman'ın yüzüğünü o gence verir. O genç de Sultan Süleyman'a uzatır ve eline koyar. Sultan elindeki yüzüğe bakmak için başını kaldırdığı vakit o gencin karşısında olmadığını görünce hayrete düşer. Ve kimdir bu genç dercesine Yahya Efendi'ye bakınca sultanım nasiplisiniz. İşte konuşmayı çok istediğiniz Hızır oydu.
Hızır Aleyhisselam'la ilgili bu tarz kıssalar yüzlerce, belki binlercedir. Her insan hayatının bir köşesinde yardıma çok muhtaç olduğu bir dakikada hiç ummadığı bir yerden, ummadığı bir şekilde, tanımadığı bir zatın peyda olmasıyla sırlı bir şekilde o yardıma kavuştuğunu görünce acaba o Hızır mıydı diye düşünmeye başlar. Kimisi başına gelen tecrübede o gelenin Hızır olduğuna eminim der. Kimisi Bursa Ulu Cami'nin her ikindi namazında ve sabah namazında Hızır Aleyhisselam tarafından ziyaret edildiğini ve o meşhur ucunda lale olan vav harfinin önünde namaz kıldığını kulaktan kulağa haber verir. Hızır Aleyhisselam'ı görmek mi istiyorsun? Hemen oraya git der. Kimisi de Sultan ikinci. Bayezid'in maneviyatından bahseder ve der ki o koca sultan da Hızır Aleyhisselam'ı keşfetmişti. Onun maneviyatı öyleydi ki Bayezid Camisi'ni inşa ettirirken kıble konusunda yanılıp yanılmadığını düşünen ve emin olamayan mimarın telaşını görünce derhal ayağıma bas der. Ayağına basınca bir anda Kabe'ye doğru bir yol alırlar ve karşılarında Kabe'yi görür. Bayezid Camisi'nin kıblesini Kabe'ye doğru ayarladığından tam emin olmuş olur. O Sultan Beyazıt'ın kalbi öyle münevverdir ki kendisi de bazen kılık değiştirip sırf sevabına katılabilmek için o caminin inşaatına girer ve çalışır. Fakat bakar ki ustalardan birisi diğer ustalardan çok daha hızlı ve süratli bir şekilde çalışıyor ve hızlıca bulunduğu yerdeki duvarı yükseltti. Hemen gider, elinden tutar, der ki bana söz ver, her vakit namazında bu Bayezid Camisi'nde bizimle beraber namaz kılacaksın, yoksa herkesi senin Hızır olduğunu ilan edeceğim. Hızır Aleyhisselam işlerinin, vazifelerinin çok yoğun olduğundan dolayı özrünü beyan eder ve affını ister. Sultan bari günde bir vakit namaz der. Yine özür beyan edince haftada bir vakit için söz alır derler. Kimisi Sultan Fatih'i anlatır mesela. İstanbul fethedilmiştir. Ayasofya Camisi hemen namaz kılınması üzere hazırlatılır. Sultan Fatih der ki her kim ikindi ve yatsı namazlarının ilk sünnetini bir ömrü boyunca kaçırmadıysa namazı o kıldırsın der. On binlerce kişilik cemaatten bir kişi bile çıkmaz. Sultan Fatih sağına bakar, soluna bakar, çaresiz der ki biz Allah'ın ihsanı ve ikramıyla bu kadar at sırtında, bu kadar cihat meydanlarında koşmamıza rağmen asla ikindi ve yatsı namazlarının sünnetini dahi terk etmedik. Öyleyse vazife bize düşer der. Tam imamete geçer, tekbirini alır fakat namaza duramaz. İstiğfar çeker, tekrar tekbir alır, tekrar namaza duramaz, istiğfar çeker. Üçüncüde tekbir alır, bu sefer namaza durur ve namazı kıldırır. Akşemseddin'e sorarlar, Sultan Fatih vesveseli midir? Şüpheleri mi vardır ki namaza bir türlü duramaz? Hayır der.
Ben keşif aleminde gördüm ki namazın en arka safında bir kişilik yer vardı. Oraya da Hızır aleyhisselam koştu, yetişti. Sultan Fatih tam tekbir alacaktı ki normalde her vakit tekbir alırken karşısında Kabe'yi gördüğü gibi bu sefer göremedi. O da acaba fetih ile kalbimize bir kibir mi düştü diye istiğfar çekti. Tekrar tekbir almaya çalıştı fakat yine Kabe'yi göremedi. Çünkü Ayasofya'nın yönü kıbleye dönük değildi. O sırada Hızır aleyhisselam yetişti. Tam safa girmeden önce kıblenin yanlış olduğunu fark edince camiyi ve cemaati eliyle beraber çevirdi. Böyle bir keramet gösterdi diye haber verir. Bunlar tabii ki birer kıssadır, birer menkıbedir. Esas mesele böyle bir şey olmuş mudur, olmamış mıdır diye ilgilenmek değil. Esas mesele bunlardan ders çıkarmaya çalışmaktır. Eğer ders çıkarmazsa kişi şu kıssadaki adamın hikayesine döner. Bir gün bir genç varmış. Sürekli ben Hızır'ı görmek isterim, Hızır'ı görmek isterim diye tuttururmuş. Bir gün tam tarlaya giderken elinde kazmasıyla yürürken karşıdan kan ter içinde koşarak biri gelmiş. Selamünaleyküm, aleykümselam. Sen beni çağırmışsın, beni görmek istiyormuşsun. Nedir meselen, çabuk söyle, benim acelem var demiş. Sen kimsin ki demiş genç. E ben sürekli senin görmek istediğin Hızır'ım. Genç şu elimdeki kazmayı gümüş haline çevirebilir misin demiş. Onun Hızır olup olmadığını böyle anlamak istemiş. Veya o an ondan bunu isteyivermiş. Hızır aleyhisselam elindeki kazmayı gümüşe çevirip bir anda yok olmuş. İşte hikmet dersini almadığı için elindeki kazmaya bakan genç demiş ki keşke altın yapmasını isteseydim. Yani dostlar, mesele altın ve gümüş meselesindeyse biz Hızır Aleyhisselam'ı hiç anlamamışız, bu kıssalardan hiç ders almamışız demektir. Mesele maddiyatta, mesele zahirde değildir. Hızır meselesi hikmet meselesidir. Hikmet de bakmakla görmek arasındaki fark ile olur. Yine bir gün bir genç Hızır Aleyhisselam'ı görmeyi çok arzu ettiğini söyler. Herkesten gider dua ister. Ne olur bana dua edin Hızır Aleyhisselam'ı göreyim, ne olur bana dua edin Hızır Aleyhisselam'ı göreyim diye yanıp kavrulur. Bir gün aksakallı bir ihtiyara denk gelir. Nur yüzlü ihtiyarı görünce direkt eline sarılır. Der ki bana dua et Hızır Aleyhisselam'ı göreyim. İhtiyar ona gülümser. Der ki peki Hızır Aleyhisselam'ı görsen onu nasıl tanıyacaksın? Genç bunu hiç daha önce düşünmediğini fark eder. Bilmem nasıl tanıyabilirim der. O ihtiyar der ki eğer Hızır Aleyhisselam'ı görürsen Hızır Aleyhisselam aynı şu şekilde yerden büyük bir kayayı alıp onu toz haline getirebilir der ve bir yandan da koca kayayı un ufak eder, toz haline getirir. Fakat genç bir elindeki toza bakar, bir ihtiyara bakar ve der ki tamam dedeciğim, dikkat edeceğim, Allah razı olsun amca der. Ama sen hele bir dua et der. İhtiyar gene sabırla gülümser. Bak evladım der. Hızır Aleyhisselam'ı görürsen onu ancak şöyle tanıyabilirsin. Hızır Aleyhisselam yerden çok sert bir taşı alır. Normalde insanların yapamayacağı gibi onu eliyle un ufak eder, toz haline getirir. Çocuk yine kayanın toz oluşunu görür. Bir dedeye bakar, bir toza bakar. Der ki tamam dedeciğim, tamam amcacığım, sen bir dua et ya hele. Anladım, tamam böyle anlayacağım.
La havle der, çeker gider. Bakmak ve görmek farklı şeylerdir. Genç Hızır Aleyhisselam'la karşılaşmış, ona bakmış ama meseleyi görememiş, ayırt edememiştir. İşte hikmet bakmanın ötesinde görmektir ve hikmete götüren yol ise nasihattan geçer. Zaten Hızır demek nasihat demektir. Bir gün bir padişah sürekli Hızır Aleyhisselam'ı görmek istediğini söyler ve yanındaki alimlere haber verir. Der ki mutlaka beni Hızır Aleyhisselam'la görüştürün. Alimler telaşa kapılırlar. Peki padişahım bunu nasıl yapabiliriz? Eğer beni Hızır'la görüştüremezseniz siz gerçek alim değilsiniz. Öyleyse boynunuzdan korkun der. Alimler can derdine düşünce bir çözüm arayışına girerler. Bir alim diğerlerinin imdadına yetişir ve der ki hünkârım, Hızır Aleyhisselam dilediği vakit bizlerle görüşebilir. Fakat biz dilediğimiz vakit onunla görüşemeyiz. İsterseniz şöyle yapın, bir haber salın, dilediği vakit Hızır Aleyhisselam'la görüşebilecek ve sizi görüştürebilecek birisi varsa o yardımınıza koşacaktır der ve diğer alimler derin bir nefes alır. Padişah dellallarla haber gönderir. Davula vuran dellallar bağırırlar. Padişahımız Hızır Aleyhisselam'la görmek istiyor. Kim onu Hızır Aleyhisselam'la görüştürürse istediği mükafatı padişahımız ona verecektir. Bunu duyan fakir bir adam der ki ya bu fakirlik canıma tak etti. Çocuklarım kaç gündür açlıktan ağlıyorlar. Onlara yiyecek bir lokma götüremiyorum. En iyisi ben bunu çocuklarım için kullanayım. Hemen padişahın askerlerine ulaşır ve der ki ben padişahımızı Hızır Aleyhisselam ile görüştürebilirim. Askerler önce onun fakirane haline bakarlar, ona itimat etmezler ama sonra onun kararlı haline bakınca padişaha haber gönderirler. Padişah sorar şartı nedir? Adam der ki padişaha söyleyin kırk gün boyunca sarayda hangi yemek yeniyorsa benim evimde de o yemek yenirse kırk günün sonunda ben padişahımızı Hızır Aleyhisselam'la görüştürebilirim. Padişah kabul eder, haber gönderir. kırk gün boyunca bu adamın evine sarayda ne pişiyorsa mükellef sofralar kurularak gönderilir. Kadın eve gelen yemekleri görünce şaşırır. Bey sen ne yaptın? Bunlar nereden geliyor? Bunlar neyin nesidir der. Hanım der ben bir hata yaptım ama kırk günümüz var. Bari kırk gün boyunca şu kursağımızdan lokma geçsin. Hanım sorar ne yaptın ki? Adam der Hızır Aleyhisselam'ı padişahla görüştürmek üzere bir haber verilmişti. Görüştürene mükafat verilecekti. Ben de dedim ki kırk gün boyunca yemek gelirse kırk gün sonunda görüştürebilirim. Şu fakir halimle size rahat ettiremedim, güzel yemekler yediremedim. Bari şu kırk gün boyunca yedireyim diye böyle bir işe kalkıştım. İnşallah Allah yardımcımız olur. Bizler mazlumlarız. Belki Rabbimize el açarız da gerçekten Hızır Aleyhisselam'la görüştürür Allah der ve hanımını bir şekilde ikna eder. kırk gün boyunca çocuklarıyla, eşiyle güzel yemekler yiyen bu adam en sonunda o açlığın sefaletinden bir süre dahi olsa kurtulmuş olur. Fakat kırk gün dolar. kırk gün dolunca o adam telaşlı bir bekleyiş içinde bir anda kapının çalmasıyla irkilir. Kapıyı bir açar, padişahın askerleri iki tane boş at getirmiştir. Birisi o fakir zat için, diğeri de Hızır aleyhisselam için. Hani nerede Hızır diye sorarlar. O da der ki hele bir bekleyin, ben bir abdest alıp namazımı kılıp duamı edeyim, ondan sonra saraya gidelim, orada padişaha arz edeceğim. Abdestini alır, namazını kılar, sonra ellerini Rabbine açar ve yalvarmaya başlar. Ey benim merhametli Rabbim, benim halimi görüyorsun. Evlatlarım için, hanımım için, şu fakir halim için bir işe kalkıştım. Ama sen merhametlilerin en merhametlisisin. İstersen Hızır kulunu benim imdadıma gönderebilirsin. Ne olur beni mahcup etme ya Rabbi. Şu fakir kulunu mahcup etme ya Rabbi der. Elini yüzüne kapattıktan sonra ata biner, saraya doğru gider. Padişah bu fakir adamı görünce hani nerede Hızır aleyhisselam diye sorar. O fakir adam durumu izah eder. Der ki padişahım böyleyken böyle, ben bir hata ettim. Fakat ben bir geda iken böyle bir hata ettiysem padişahım olan sizden de affımı isterim. Size de affetmek yaraşır. Padişah bir anda öfkeyle dolar. Celallenir. Sen padişahını kandırmaya, aldatmaya utanmıyor musun? Yemek isteseydin gönderirdik. Fakat böyle bir edepsizliğin cezasız kalamaz der. Öfkeyle bir sağa bir sola volta atmaya başlar. Sonra vezirlerine döner. Ey vezirler konuşun. Nedir bu adamın hükmü der. Önce birinci vezire söz verir. Vezir der ki padişahım, bir padişaha böyle bir aldatmaca yapmanın cezasının ne kadar büyük olduğunu insanlara gösterelim ki kimse bir daha böyle bir şeye cesaret edemesin. Bu adamı lime lime doğrayalım, satırlardan geçirelim, sonra şehrin dört bir tarafına onun parçalarını günlerce asarak sergileyelim ki insanlar görsün, böyle bir edepsizliğin ne kadar büyük bir cezası olduğunu anlasın, böyle bir şey kimse bir daha kalkışamasın, bu adamı da hak ettiğini vermiş olalım. Padişah birinci vezire söz verdikten sonra arkalarda yağız bir genç bir adım öne çıkar, aslı aslına, nesli nesline hu der, geri çekilir. Padişah bakar ki böyle bir genç sesini yükseltti, bir şeyler söyledi. Fakat herhalde bu fakir adamın oğludur diye düşünür. İkinci vezire geçer. İkinci vezir der ki bence bu adamı alalım, dibeklerde döve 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 sonra bunu kuşlara yedirelim, hayvanlara yedirelim der. İkinci vezirin tavsiyesi üzerine tam üçüncü vezire geçecekken yine o arkalardaki genç bir adım öne çıkar, o vezire bakar, fakir adama bakar, aslı aslına, nesli nesline hu der, geri çekilir. Padişah yine o adamın oğlu herhalde der, anlam veremez. Üçüncü vezire sorar, sen ne düşünüyorsun? Üçüncü vezir der ki padişahım affetmek size yakışır. Çünkü gedaya kusur, padişahın şanına da affetmek düşer. Hem Allah hükümdarlar halkına nasıl muamele ettiyse öyle muamele edecek. Eğer affedilmek istiyorsanız sizler de affedici olunuz diyor ilahi ferman. Gelin bu kulun kusurunu affedelim. Bu mesele de bizim meselemiz. Bu meselemizi kendimiz çözelim. Üçüncü vezir de bu tavsiyeyi yaptıktan sonra Yine o arkalardaki genç bir adım öne çıkar, aslı aslına, nesli nesline hu der, geri çekilir. Padişah anlam veremez. Bu genç artık padişahın dikkatini çeker ve ona seslenir. Ne demektir bu aslı aslına nesli nesline? İzah et bakalım der. O da der ki padişahım, birinci söz verdiğiniz vezir bir kasabın oğluydu. Her şey aslına rücu eder, aslına döner. O da babasından kasaplık görmüş, ancak kasaplıktan anlar. Siz bunu halkın başına vezir olarak getirirseniz o ancak halkı kesmekten, doğramaktan, cezalandırmaktan anlar. İkinci vezirinize söz verdiniz. İkinci veziriniz ise bir aşçının oğludur. O da aynı aşçılar gibi dibeklerde etleri dövmekten ve hayvanlara onu yedirmekten anlar. Siz eğer onu halkın başına getirirseniz o da halkı ancak dövmekten, cezalandırmaktan anlar. Fakat üçüncü veziriniz asil bir zatın, bir vezirin oğludur. O da aslına dönmüş. Aynı babası gibi size hayırlı bir danışmanlık yapıyor. Benim size nasihatım, birinci konuşturduğunuz, söz verdiğiniz veziri kasapçı başı yapın. İkinci söz verdiğiniz veziri aşçı başı yapın. Üçüncü söz verdiğiniz veziri ise sarayın başına koyun ve ondan nasihat alın. Zaten Hızır dediğiniz de nasihattir diyor ve ortadan yine dikkatler dağılır dağılmaz kayboluyor. Padişah herkese soruyor, kimdi bu? Fakir adama soruyor, senin oğlun muydu? Hayır, benim oğlum değildi derken anlaşılıyor ki o Hızır'mış. Evet, onun da dediği gibi Hızır'dan murat nasihattir. Hızır'dan murat hikmettir. Hızır aleyhisselam Musa aleyhisselamla yaşadığı kıssadan dolayı ismi Kur'an'da bizzat geçmese de maceraları Kur'an'da geçen bir zattır. Peygamberimiz aleyhisselatü vesselam sahih hadislerinde Hızır aleyhisselamdan haber vermiş. Adının Hızır olmasının Allah'ın onun oturduğu yeri anında yeşertmesinden dolayı Hadır yani yeşil manasına gelen Hızır denildiğini söylemiş. Ve bir başka hadisinde de Kehf suresinde geçen Hazreti Musa'nın kıssasının karşısındaki Allah'ın alim olarak bahsettiği kişinin Hazreti Hızır olduğunu söylemiştir. Fakat bazı insanlar Hazreti Hızır aleyhisselam hayatta mıdır diye merak etmişler ve sual sormuşlar. Gelin beraber okuyalım. Hızır aleyhisselam hayatta mıdır? El cevap evet hayattadır fakat hayat mertebesi beştir. O ikinci mertebededir. Bu sebepten bazı alimler hayatından şüphe etmişler. Demek ki bu beş hayat tabakasını bilmezse insan Hızır aleyhisselamın hayatta olmasını muhal görecek. Fakat hayat mertebesi bir değil ki. Allah Kur'an'da şehitlere ölü demeyiniz, onlar ölü değildir diyor. Fakat gözümüzle gördüğümüz üzere kalbi durmuş, yaşam fonksiyonları bitmiş gibi görünüyor. Demek ki Allah bize haber veriyor. Hayat sadece bu bedenin, bu kalbin çalışmasından ibaret değil, başka bir hayat mertebesi daha var. Üstad Hazretleri de burada söylüyor ki beş tane hayat mertebesi var. Birincisi bizim hayatımız ki çok kayıtlarla mukayyet. Yani uyumamız gerekiyor, lavaboya girmemiz gerekiyor, temizlenmemiz gerekiyor, su içmemiz gerekiyor, nefes almamız gerekiyor, uçamıyoruz, kaçamıyoruz vesaire. Bunların her birisi birer kayıttır. İkinci hayat tabakası Hazreti Hızır ve Hazreti İlyas Aleyhisselam'ın hayatlarıdır. Onlar her gün Seddi Zülkarneyn'in orada buluşurlar ve yılda bir defa hac, bir defa da umre yaparlar. Her haclarında zemzemden içerler. Bir sene boyunca o zemzem onlara kifayet eder.
Bir derece hayatları serbesttir. Yani bir vakitte pek çok yerlerde bulunabilirler. Yani bizim gibi değiller. Çok yerlerde bulunabiliyorlar. Bizim gibi beşerin ihtiyaçlarıyla, levazımatıyla daimi kayıt altına mukayyet değillerdir. Bazen istedikleri vakit bizim gibi yerler, içerler. İsteğe bağlı ama şart olarak değil. Fakat bizim gibi mecbur değiller. Nice evliyanın ve nice insanların sözünde yalan olmayan dürüst insanların bu konuda yaşadıkları zaten binlerce tecrübede var. Üçüncü hayat mertebesi Hazreti İdris ve Hazreti İsa Aleyhisselam'ın hayatları. Bu hem Kur'an'da hem de bazı hadislerde dayanağı olan hayatlardır. Onlar da nasıl bir hayata sahipler? İnsani ihtiyaçlardan sıyrılmış durumdalar. Melek gibi bir hayata girmişler. Nurani bir letafet kesbetmişler. Dördüncü hayat mertebesi şehitlerin hayat mertebesidir. Kur'an onlara ölü demeyiniz, onlar ölü değildir der. Şehitler de öldüğünü bilmezler. Kabir hayatının çok üstünde bir Allah'ın keremine mazhar olurlar. Peki beşinci hayat mertebesi nedir? O da kabir ehlinin hayat mertebesidir. O da kabir hayatı farklı bir hayat mertebesidir. Cenab-ı Hak hepimize Hızır Aleyhisselam'dan almamız gereken hikmet ve nasihat derslerini alabilmeyi nasip etsin ve Hızır Aleyhisselam'dan Cenab-ı Hakk'ın Muin ismini tanımamızı, Allah'ın dilediğine dilediği şekilde yardım ettiğini, bunu bazen amcasıyla, bazen dayısıyla, bazen annesiyle, bazen kardeşiyle yaptığını, bazen bir doğa olayıyla, bazen bir güneşle, bazen bir rüzgarla yardım ettiğini, bazen de Allah'ın çok sevdiği bazı kullarına bazı tasarruf yetkisi vererek onu görevlendirmesiyle müminlerin imdadına gönderdiğini anlayacak bir idrak versin. Cenab-ı Hak nasıl dilerse, nasıl uygun görürse o şekilde bize ahiret işlerimizde yardım eylesin. Dünya işlerimizde yardımını bizlerden eksik etmesin. Rabbim hiçbirimizi yardımsız bırakmasın. Allah'a emanet olun.